Merhaba arkadaşlar. Bugün Tavşan Ailesi olarak sizinle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Bunny Bıdık ve Bunny Tosun var.
Merhaba arkadaşlar, ben Bunny Bıdık.
Merhaba arkadaşlar, ben Bunny Tosun.
Evet arkadaşlar, bir süredir Brawl Stars oynamıyorduk. Şimdi biraz kutumuz birikti. Şimdi bu kutuları açarak başlıyoruz. İlk önce kim açmak istiyor?
Benim de.
Ben.
Peki. Şuradan büyük kutuyla başlıyoruz, tamam mı?
Çaprazındaki açsam.
Hadi aç.
6.
5.
5. Olmadı.
Ver ver. <laughs> Ben açacağım.
Olmadı.
Al bakalım Bunny Tosun.
Ya çok hızlı basıyorsun, o yüzden olmuyor oğlum.
Hadi baba bir kere de sen bas.
Hayır, öyle bir şey yok.
Basıyorum.
Ay, küçük kutu diyorum.
Baba elmas 45'ten az vermesi lazım elmas.
Olmadı.
Ver.
Öyle olunca mı oluyor?
Ver.
Hadi.
Yani 44 olsa karakter çıkar. Küçük kutudan. Ay, büyük kutudan.
Hadi şundan bir tane açayım. Aha. Bir.
Geliyor.
Çıkarttı.
İyi, çok iyi. Keskin nişancı. Hemen oynarız onunla, bir deneme yaparız.
Alır.
Bundan aç çünkü ondan karakter.
Ha. Evet, ondan çıkardım ben işte. Sen de ondan yap.
Bakayım kaç elmas verecek. Hadi.
Ya 49.
Ya keşke 44 yazsaydı. 49 yazdı.
Çıkmadı. Bas. <laughs> Aç aç. Bas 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 bas.
Çıkamaz.
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmıyor.
Al baba.
Ama olsun, bir tane çıkardık ya. O da bizim için
Sonra ben basacağım.
Çıkar çıkar, azıcık daha çıkar baba.
iyi bir beceri değil mi?
Ya baba.
Yavrum ben de çıkarmak istiyorum.
Aha. Aksesuar çıktı.
Ya keşke aksesuar çıkmasa.
Olsun, aksesuar değil yavrum. Biraz aksesuar eksiğimiz var. Aksesuar.
Aha.
Aa, kim?
Max. Max.
Kim?
Max.
Oo, Max geldi.
Bugün ballı olduk. Ballı uyandık biz böyle ya.
Evet, çok iyi. Çak. Çak.
<laughs> Çıktı.
Baba.
Hadi açalım.
Açsana babişko.
Açıyorum yavrum.
14 tane kutu kaldı, 13 kaldı.
Evet. Bas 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 bas.
Çıkabilir.
Aha. Aha. Bir daha. Bassana. <laughs> Nani?
Nani?
Yine mi? Aa, aldınız telefonda vallahi göremedim. Nani? Ya bunların hepsini bugün de deneyemeyeceğiz ha. Çok çıktı.
Deneriz deneriz.
4 kutu kaldı. Hadi bir kere sen aç.
Ama baba bir tane.
Ama
Yavrum bütün kutuları ben biriktirdim. Bana bir tane açtırıyorsunuz. Ya bir tane açınca çıkmıyor tabii. Sonra hepsi size çıkmış oluyor.
Tam son kutu.
son kutu. Bundan sonra son kutu. Aa, ay ya hadi ya. Rosa'ya gitmiş puan.
Çıkacak.
Rosa'ya aksesuar çıktı.
Çıkacak. Çıkacak. Son kutuydu ama.
Hadi Gitti kutumuz gitti.
Bitti mi? Peki tamam.
Bitti.
Bitti.
Hadi biraz deneyelim bunları o zaman. Evet. Ne o?
X-Max'ten başla.
Evet.
Kimden?
Max.
Bugün hep knockout oynayalım. Ben knockout'ta iyileşmeye başladım.
Öyle mi?
Hem knockout oynayalım bugün. Hep.
Peki. Yalnız ben Max'le nasıl oynayacağımı çok iyi bilmiyorum. Biraz anlatmanız lazım.
O hızlı. Hızlı koşuyor.
Özel gücü hızlı. Hadi ben hazır verdim. Hadi.
Arkadaşlar şimdi Max'le ilk denememizi yapacağız. Bakalım, ben bunu ilk defa oynuyorum.
Baba onda tokatçı var diğerlerinde.
Tokatçı kim oğlum?
Edgar yani Edgar.
Bunun ultisi nasıl?
Ultisi hızlı koşuyor.
Kim gidiyor önden ya?
Ben.
Önden niye gittin öyle kızım?
Aa, bizimkine vuruyor.
Ya baba ölüyorum ya.
Bize de vuruyorlar.
Tamam yavrum, yeniden doğarsın. Aa ben iyiymiş bu karakter ya.
Baba bizimkine vuruyorlar ama.
Kim vuruyor? Vurdurtmayın yavrum.
Bizim kasamıza vuruyorlar yani. Aa, onların kasasına vurdum.
Vur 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 onların kasası. Vurun vurun vurun.
Ama onlar bizimkini düşürüyor.
Bizim kasamıza fena vuruyorlar.
Ama bizimki daha çok gitti. Kurtarın kasayı.
Yavrum bu Edgar varmış burada ya.
E sen de alırsın.
Bak patladı.
Hı?
Bizim kasanın 4 tane
Bir canı var. <laughs> Hayda.
Ayda. Bizim kasanın bir sıkımlık canı kalmış.
gitti gitti bizim kasa.
Baba ben hızlı koşuyorum.
Yavrum koşsan ne yazar? Bir tane enerjimiz kalmış.
Bak gitti işte.
İstiyorsan uç. Evet.
Baba senin ultini yanında yapmışsın ve ben de hızlı koşuyorum.
Bu bölüm olmadı ama bakalım başka bir şey oynayalım.
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz oyunu.
Şimdi de knockout oynuyoruz. Kim var rakiplerde? Sayın bakalım.
<coughs> Bibi.
Ay. Çok yaşayacaksın.
Üstten bak sen.
Beraber.
Yalnız bu knockout'ta dikkatli olun. Tek canda gidiyoruz. Eyvah. Benim kızıma ne yaptı ya?
Kafasına kafasına sopayla vurdu.
Allah bana da vurdu valla.
Baba neden beni tek bıraktınız?
İsteyerek olmadı oğlum.
<laughs>
Ateş et ateş et. Vur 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 vur.
Vuramam.
Aha. Bibi gitti. <laughs> En yakın arkadaşın gitti. Ölüyorum.
Evet.
Ama siz beni tek bıraktınız.
Ya bu evladım yani isteyerek olmadı bizim de.
Biz de savaşıyoruz.
Kızım onun bak bak.
Gitti.
Kızım sen uzaktan.
Evet ben uzaktanım.
Ne var sende?
Kalp.
Kalp atıyor kalp.
Evet ben kalp atıyorum. Çünkü ben Colette'im.
Ay benim patlattı. Kafası patlattı beni. Ben size bakmaktan kendi oyunuma konsantre olamıyorum.
Anam anam.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum nereye zıpladın öyle?
<laughs> Uçtu Spike. Kaktüs adam uçtu.
Hı, aferin oğlum. Gitme, gitme, o gelsin. Gitme. Kaç.
Evet o gelsin.
Kaç. Kaç, kaç, kaç.
Bizim güç puanımız daha yüksek.
Aferin. Aferin oğlum. Aslan parçası. Piece of lion.
Gitti zaten.
İşte bu.
<laughs>
İşte bu. Dur, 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 dur.
Bu Bibi hep buraya geliyor.
Kaç, kaç, kaç. Heh, tamam.
Şu ilk önce Tiki öldürmemiz lazım. O bomba atıyor çünkü. Tek bombada 3 tane.
İşte biri daha gitti, biri daha gitti.
Tamam tek kaldı. Yeneriz.
Tek kaldı. Tamam.
3'e tek yeneriz ya.
Yeneriz tabii ki ya. Ultisi geliyor, ultisi geliyor. Heh.
Tamam gitti.
Gitti ultisi. Tamam, sıkıştı orada, sıkıştı.
Benim ultim gitti.
İşte bu.
Benim ultim az kalmıştı.
Güzel taktik yaptık.
Yıldız oyuncu ben olmuşum.
Aferin oğlum. Evet ya, 3 kişiyi birden nasıl indirdik öyle? Bir daha oynayalım mı bununla?
Hı hı.
Evet.
Ben karakter mi değiştirsem acaba?
Hı hı.
Ben hadi öbür yeni açtıklarımızdan da oynayayım.
Altta bir şey açtım.
B.
Ben şunu
So many specimens to discover.
B yani arı.
ne çıktı? Max çıktı.
Baba bende birinin kostümü var.
Kostümüm var. Versene bana, giyeyim oğlum.
<laughs>
Bak göstereyim.
<laughs> Hadi ben hazırım dedim.
Ben değil bak.
Bak bende kostümü var.
Baba sana.
Aa, senin kostümün güzelmiş. Onu bana versene oğlum.
Veremem yok. Ben az önce hangi karakterdim? Ha, Spike. Tamam.
Hadi bakalım.
Yine benim de Colette.
Şimdi de arkadaşlar Bea'yi deniyoruz. Bea ile oynayacağız bakalım. Oo, bu bayağı uzaktan atıyor.
Evet.
Bu zıplamasın. Zıpladı vallahi, bizim yanımıza düşmesin.
Yok yok, o oklar hangi tarafa gösterirse oraya düşüyorlar. Oraya uçuyorlar yani. Onlar da gene var, gene gene.
Ben resmen arı atıyorum ya.
Anam ben öldüm.
Ama gitme onun yanına dedim kızım.
Ne olacak ki ya?
Bunun ultisi nasıl?
Yavaşlatıyor.
Ay bak geldi işte ya, geldi. Evet.
El Primo.
El Primo.
Ben uzaktan sıkacağım ben çünkü uzaktanım.
Evet ya.
Ben çok diplerine gittim.
Oo!
Vurun El Primo'ya.
Anam beni sıkıştırdılar. Baba ben bilerek gitmedim. Onlar beni sıkıştırdılar.
El Primo gitti ama ben de gittim. Oğlum sana kaldı işini.
Kaktüs adam iş başında.
Saldır.
Baba olmaz ki. Ya baba olmaz ki.
Yavrum <clears throat> ama tek başına kalmıştın. Mecbur saldıracaktın. Evet bu yalnız bu bir böyle çok şey değilmiş ya arkadaşlar. Ben bu Bea'yi çok beğenmedim.
Ben de kupa kaybetmek istemiyorum.
Baba sen en iyisi
Ben de kupa kaybetmeyi beğenmedim.
Şimdi de soygun oynuyoruz. Hadi bakalım, hazır mıyız gençler?
Evet arkadaşlar.
hazır.
3 milyon 500 canı var kasamızın. Hop.
Son iki canım var. Hop.
<laughs>
Hop. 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 Öldüm. Baba birimizin uzaktan atan bir şey olması lazım.
Varıl varıl. Aral varıl. Ben Amber olayım mı bu maçtan sonra?
Ay öldürdük ama.
Amber. Amber ne ya?
Yoksa Frank mi olayım?
Frank.
Tamam.
Ya sende Frank vardı. Niye Frank olmuyorsun?
Olmadım işte. <laughs> Olayım ama.
Baba biri var burada kasamıza geliyor.
Hoppa.
Baba biri var, siz nereye gidiyorsunuz?
Beni onların kasasına vurdum.
Yarın onların kasasına vurduk gidip biraz.
Evet yanlış.
Siz kasayı koruyun.
Niyemiş? Biz de gideriz. Hoppa. Yanlış yere gittim değil mi ya?
Nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor bu?
<laughs>
Hı.
Gidin bakayım başımdan ya.
No!
Heh, vurduk vurduk onların kasasına vurduk. Aferin.
Ben tutun karşım vurdu.
Evet. Güzel vurduk.
Benim ultim muhteşem.
Ben kasayı korurum.
Aa.
Tamam.
Oğlum sen git kızım vur.
Biz gidiyorum.
Git vur.
Ben kasayı koruyorum.
Gidemedim çünkü onlar engellediler.
Ben kasayı koruyorum.
Zaten onlar orada doğuyor değil mi? O yüzden. Benim ultim var. Kasayı yapacağım. Yapabilirsin.
Aa, ben tam ultimi attım.
Hocam.
Sonra beni şey yaptılar. Ultim de gitmedi.
60 can götürdüm. Ben Tosun yardımına geldiğim öldürdük gitti.
Ya ultim de gidiyor ben ölünce.
Evet gidiyor tabii ki. Kasayı ateşleyemiyorum ben, bilmiyorum. Çıplak mermisiz gidiyorum valla.
Oo, yine iyi gidiyoruz çocuklar. Hadi dayanın. İyi defans galibiyet getirir.
Anam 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 anam.
İyi defans galibiyet getirir. Hadi.
Onların daha az değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman biz kazanıyoruz.
Evet kazanıyoruz.
Hayır kazanamıyoruz.
Dayanın, dayanın, dayanın. Son 2-1. İşte bu. Evet.
Ben ulti kullanıyordum, <laughs> uçuyordum.
Evet, ultiye gerek bile kalmadı. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Bugün böyle 3 tane güzel karakter açmıştık. Bu 3 güzel karakteri şöyle bir denedik. Henüz tam bunlara yani pratik yapamadığımız için böyle çok galibiyet oranımız çok yüksek olmadı ama yine de keyifli maçlar oldu. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Babacığım sen 8 bite çok az kalmışsın.
Evet yarın bir dahaki videoda da 8 bit çıkar belki.
Belki bakalım.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.